Kadir çabuk, Kadir, Kadir, Kadir zamanım kalmadı. Allah.
Şu, şu suyu şunları ben şuraya bir atayım. Sinem hemen halıyı bir kaldıralım alelacele.
Mutfakta çok zaman kaybettiniz, çok.
İki buçuk saat gitti, iki otuz iki hatta.
Ama süpürseydik ilk önce, çırpalım mı süpürelim mi? Bence çırpalım.
Bence de şimdi ama şu mutfağın halısını bir alalım. Şu mutfağın halısını veriyorum size.
Ver Kadir.
Al. Sinem şu yandan ver bana. Hadi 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 süre gitti. Koltuk takımını düşün.
Aa!
Hem de gri.
Canım kocam. Senin için bunlar. Yeter Kadir yeter. Ah.
Evet, evdeki en büyük mikrop yuvası bildiğiniz gibi bilgisayar klavyeleri.
Aa, neden?
Neden? Çünkü çocuğunuz bütün gün eli bunların üstünde. Elini buna sürüyor, ağzına götürüyor. Elini buna sürüyor, kulağına götürüyor. Elini buna sürüyor, burnuna götürüyor. Allah cezanı vermesin. Hele şu, şu iki parmak zaten ha. Tiki taka tiki taka tiki taka tiki taka. Sürekli mikrop. Özellikle bunun araları. Ekmek kırıntısı, saç, tırnak ne ararsanız var. Bunları arada şöyle bebek poposu döver gibi dökün. Ya da elektrik süpürgesiyle çekin. Ben çoğunlukla üst katını çıkartıyordum, muslukta yıkayıp kurulayıp geri takıyordum. Ama o her klavyede mümkün değil. Dezenfektanla ya da güzel bir sabunlu kolonyalı bezle silin, özellikle şu günlerde. Ve en önemlisi çocuklarınızın bilgisayar başında kaç saat geçirdiğine dikkat edin. Ayrıca hangi sitelere, hangi oyunları oynadığına ayrıca dikkat edin. Çocuk gidiyor bilgisayar oynuyor ama bu çocuk ne oynuyor, hangi siteye tıklıyor? Bunun için tehlikeli mi hiç ilgilenmiyoruz. Lütfen buradan anne babalara uyarıyorum. Ondan sonra cima en büyük toz kasanın içi. Şu fan bölümü. Bunun şuralarda gördüğünüz gibi vidaları var. Korkmayın, hiçbir şey olmuyor bilgisayarınız. Aynısını ben de kullandım. Şu yanını komple çıkartıyorsunuz, sadece şu çeperini. İçini elektrik süpürgesiyle ya da fön makinesiyle üfletiyorsunuz. Mükemmel bir şekilde temizleniyor. Evimizde temizlenmedik hiçbir yer bırakmıyoruz. Hadi bakalım. Oh şöyle bir. Her yer ekmek kırıntısı olmuş. Bunlar burada ne yapmışlar ya? Sanki iftar vermişler masanın üstünde.
Salonda gözüme çarpan birkaç tane duvarda lekeler var. Onları silmesi gerekiyor. Ee, bilgisayar masasını çok güzel temizlemesi gerekiyor. Klavyelerin içine kadar bakacağım çünkü. Çok tuz, tozlu ve pis.
Çal şuradan bir hoplama Pakize. Az bir neşelenelim.
Perdesini yıkaması gerekiyor. Halısını silmesi gerekiyor. Koltuğunu silmesi gerekiyor. Daha başka da çok yani salonda bir şey yok. Bir saatte çıkar.
Geliyor. Yerine dayım gelecek. Ayıcılar.
Huu! Devam. Enerjiyi aldım.
Oh, sayende biz de kendimize geldik Kadir.
Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba.
Nasıl gidiyor?
Hoş geldin. Of, iyi gidiyor. Daha yeni şimdi hemen girdik salona. beş on dakika falan oldu.